Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir şey demek istiyorum. Valorant Türkiye Discord adresimiz açıldı. Açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Katılıp siz de ekip arkadaşları falan bulabilirsiniz. Ama şu an tam olarak şey değil. Şu an yapım aşamasında. Ama şimdiden bence katılıp yerinizi alın derim ben. Çok kısa zamanda tamamlanacak Discord'umuz. Onun dışında bir şey daha söyleyeceğim hemen. Aşağıda yorumlarda yan kanalım var. Ona da bir girip... Arkadaşlar merhaba. Herkesin aklında tek bir soru var. Valorant karıncada nasıl kasmıyor? Bu videoyu çekme amacım 100.000 tane yorum geldi bana. Ben de dedim bu FPS'i nasıl yükselttiğimi, ben de nasıl kasmadığını kardeşlerime niye göstermeyeyim dedim ve böyle bir şey çekmeye çalıştım. Şimdi size 3 adımda Valorant'ta nasıl 25-30 FPS hatta belki de daha fazla FPS arttırabileceğinizi öğreteceğim. Bu arada şunu söyleyeyim, bunları yapıp FPS'i artmayan olursa yalan söylüyordur. Her türlü FPS'iniz artacak. İlk önce şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Sağ tık, tamam mı? Sağ tık. Normalde bak benim masaüstüm bu şekilde. Bu bilgisayarı çok kastırır. Ben bu şekilde kullanmayı seviyorum. Buradan görünümden ilk önce buna bir tıklıyoruz. Masaüstündeki öğeler gidiyor tamamen, böyle bomboş bir ekran kalıyor. Sonra buraya tıklıyoruz. Buradan güç seçeneklerine geliyoruz. Buradan arkadaşlar bunda olur büyük ihtimal. Benimki bundaydı. Buradan yüksek performans seçiyoruz. Çok genel bir bilgi. Bunu çoğunuz bilir. Ve bu adımda bir şey daha göstereceğim. Şu an aklıma geldi. Görev yöneticisine giriyorsunuz, tamam mı? Büyük ihtimal arkada yarrak kürek bir sürü program çalışır. İşlemler. Burada bak arka plan işlemlerinden boş olan bütün uygulamaları kapatın. Size çok çok rahat bir örnek vereyim mesela. Bak arkada 360 Studio açık. Sonra arkada şu salak şu program açık. Şu açık. GameLoop açık. Ananı. İşte bunları kapatıyoruz, gereksiz uygulamaları. Google özellikle açıksa. Bunlara kısaca şuradan da bakabilirsiniz. Bakın. Şuradan gereksiz uygulamaları sağ tık kapat yapıyoruz. İkinci adıma geldik. İkinci adımda en önemli adımlardan biri Nvidia denetim masasını açıyoruz, tamam mı buradan? Buradan görüntü ayarlarını ön ayarla. İşte buna tıklıyorsun en üstteki ama görüntü ayarlarını ön ayarla yap diyorsun, tamam mı? Buradan arkadaşlar benim tercihlerim kullanıma önem ver diyorsun. Performansa getiriyorsun. Bak benimki bunda kalmış, uygulamamışım herhalde. Getiriyorsun, sonra uygula diyorsun. Ben şimdi videodan sonra hatta uygulanmadım. Bunu bu şekilde uyguluyoruz. 3D ayarlarının yönetilmesine geldik. Şimdi buradakileri aynı benimki gibi yapın arkadaşlar. Bak ben size teker teker gösteriyorum şimdi. Aynı benimkinin aynısını yapın. Bak. Yavaş yavaş gösteriyorum size. Şurada ekran kartınız neyse onu seçin. Onun dışında benimkinin aynılarını yapın buradan. Şimdi oyun içindeki ayarlar var. Bu ayarlar da çok önemli arkadaşlar. Şimdi şöyle nerede? Bak şuradan ayarlara tıklıyoruz. Çok kolay ya. Dünyanın en kolay olayları şimdi bak bunlar. Buradan görüntüye geliyorsun, tamam mı kanka? Bak canım. İlk önce grafik kalitesine gelelim.
Tabii ki de hepsini düşük yapıyorsun. Düşük kapalı. Benimki gibi yap işte hepsini. Buradan sonra genele gel. En önemli oyun içi FPS arttıracak ayar. Tıkla. Buradan 4 2 nokta üst üste 3 yani 4 3'ü seç ve uygula şuradan. FPS'yi kısıtlayı kapat bu arada. Veya ne kadar kısıtlamasını istiyorsan ayarla işte onu. Bunu yapıp da gerçekten FPS'i artmayan falan olursa yalan söylüyordur ya da yalan söylüyordur, her türlü başka bir şey yok. Arkadaşlar bir utanıyorum bunu isterken. Bir beğeni atın lan. Yorum atın, bir Discord'a katılın.